Çay demledim, içer misin?
Evet, sağ ol.
Felicia, hani dün seni almaya gelen adam var ya.
Evet.
İşte öyle elini kolunu sallaya sallaya gelebiliyor mu herkes buraya?
Hayır. Yok öyle bir şey. Sadece müşteriler. O da çok zengin.
Hı. İyi.
Ya da zenginmiş gibi yapar gelir. Eğer çok inatçıysa seni beklediğin. Belki buraya gelebilir. Bir yol bulabilir.
Ama Felicia...
Ama girse bile seni alamayacak. Merak etme.
Değil mi?
Evet.
Değil mi? Çünkü abim gelirse...
Abin bir şey yapamaz seni. Merak etme.
Arkadaş pardon ya.
Tabii buyurun.
Kızı buralarda gördün mü?
He gördüm. Vallahi tanışıyoruz. Ya kardeşim manyak mısın? Burası İstanbul. Böyle kız mı aranır?
Ya kardeş bir şey sorabilir miyim ya? Şu kızı gördün mü buralarda? Ulan bir baksan ölür müsün? Sen elbet bulacağım Ceylan. Cehennemin dibine gitsem bulacağım kızım. Usta.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.